Yeryüzündeki kötülüklere karşı vicdana ve akla çağırıyoruz. Biz inanıyoruz ki insanlığı birlikte yaşamaya razı edecek şey, ne ırktır, ne inançtır, ne renk, ne de cinsiyet. Gerçek bağlarımız, tarihten, kimlikten ya da coğrafyadan değil, evrensel değerlerden doğar. Her birimizin içinde, doğuştan hazır bulduğumuz iki rehber vardır: vicdan ve akıl. İnsan, bu iki özelliğiyle insanlaşır. Vicdan bize merhameti fısıldar, akıl bize yolu gösterir. Bugün toplumumuzu bölen fay hatlarının karşısında biz, vicdanı ortak payda, aklı ise yol haritası kılıyoruz. Çünkü biliyoruz ki, farklı kimlikler bizi bölmez, önyargılar böler. İnançlar çatışmaz, fanatizm çatıştırır. Kimlikler suç işlemez, insanlar önyargıyla suçluluk yükler. Bizim hareketimiz, karşıtlıkların, kutuplaşmaların, biz ve öteki ayrımlarının karşısında duruyor. Çünkü biz inanıyoruz ki, öteki yok, vicdan var. Bugün bir çocuğun gözyaşında, bir annenin feryadında, bir insanın onurunda aynı hakikat saklıdır: İnsan insandır. Ve insan, ancak aklıyla düşünebildiği, vicdanıyla sevebildiği kadar insandır. Bu yüzden bizim çağrımız bir ideolojiye değil, bir vicdana, bir kimliğe değil, bir insanlığa yöneliktir. Bizim dilimiz, öfkenin değil, aklın rehberliği, vicdanın merhameti olacaktır. Çünkü biz biliyoruz, fay hatlarını aşmak mümkün. Vicdan ve akıl hareketi, insanlığın en saf ortak paydasını savunur: adalet, merhamet, eşitlik ve özgürlük. Bizim yolumuz, yarının Türkiye'sini inşa edecek yolculuktur. Birlikte, omuz omuza, vicdanı ve aklı rehber edinerek.